Aras günaydın. Aras uyandı. Geldi mutfağa. Böyle yuvasını da koyduk. Bugün yuvasını temizleyelim Aras'ın. Yalnız Efe ile ayrı yerlerde tutacağım. Çünkü Efe'ye çok kötü bağlandı ve benimle alakasını kesti. O yüzden Aras bir müddet daha Efe'yi görmeden, ikisi birbirini görmeden yaşayacaklar bu evde. Çünkü benle hiç ilgilenmiyor. Onu Efe'yi arıyor şimdi. Çık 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 çık. Evet, ani ani hareketlerimiz var. Gel bakalım, gel bakalım. Evet. Çık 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 çık. Yani biraz oyun öğreteyim istiyorum. Böyle merdivenimiz var. Merdivende oynuyor Allah'tan. Şöyle takıyoruz merdiveni. Gel bakalım Aras. Aras merdivene çık. Oo, bak ne güzel çıkıyor. Aferin. Aferin Aras. Salıncağına da alıştı. Salıncağına da güzel çıkıyor, sallanıyor. Onda bir problem yok. Yalnız işte bana gel dediğimde bakalım gelecek mi? Gel bakalım, parmak parmak. Evet, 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 evet. Evet, gagayla hemen oraya tutunup. Oo. Neden bana gelmiyorsun? Gel bakalım oğlum, gel bakalım. Ya çok fazla da sıkmak istemiyorum açıkçası ama <laughs> kavga dövüş. Kavga dövüş. Bizim işimiz kavga dövüş. Evet. Çık buraya, çık buraya. Eyvah, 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 eyvah. Yanacaksın. Bakalım dur. Al, al. Bunu takıyoruz buraya. Evet. Öyle seviyor. Değil mi Aras? Bazı alışkanlıklar edindi evde. Merdivene alıştı çok şükür. Hemen gittiği yerde merdiveni istiyor. Merdiveni gezdiriyoruz. Bir de ben istiyorum ki Aras bana alışsın. Böyle merdivenle de gezebiliyoruz tabii ki. Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu. Hani babacık babacık diyecek benim oğlum. Babacık babacık babacık. Böyle kelimeleri öğrensin istiyorum. Bak bakalım. Evet. Kanalımıza abone olursanız, Aras'ı takip ederseniz seviniriz. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bak bakalım Aras. Aras. Aras.